Mustafa, Gaziantep'ten gelen adamın ifadesinde ikinci bir araç kiraladım yazıyor. Nedir bu?
Evet komiserim. Birincisi stadyuma bombayla gelenlerin minibüsü. İkincisinin ne olduğunu bilmiyoruz ama araç yanmış olarak bulundu. Verdiği plakayla tutuyor. Adli tıpta inceleme yapıyor komiserim.
Tamam, git bak bakalım bir şey çıkmış mı?
Emir anlaşıldı komiserim.
Zaten elle tutulur da başka bir şey yok.
Öyle. Ben de bayağı bir zorladım ama pek bir şey çıkmadı. Herife hiçbir şey söylemeden bunlar bir sürü iş yaptırmışlar.
Ha, ben de tam bu arkadaşa bağlayacaktım konuyu. Damladı bile.
Hangi arkadaş komiserim?
Bak arkana.
Hayırdır?
Bir ziyaretinize geleyim dedim. Böyle hani tatlı yiyelim, tatlı konuşalım klişesinden yola çıkarak da baklava getirdim.
Ömerciğim, al misafirimizin elinden kutuyu. Dağıt arkadaşlara. Madem tatlı getirmiş.
Yine de bize ikişer parça koysana çayla belki.
Ben bir şey olursa seslenirim Ömer.
Tamamdır komiserim.
Nasıl geçeyim?
Geç istediğin yere.
Geçen sefer öyle oturmuştum. Örtmüşsünüz her yeri. Boya mı var?
Hayırdır? Sebebi ziyaretin?
Kolunuza ne oldu? Geçmiş olsun.
Duvara çarptım.
Duvara. Geçmiş olsun.
Hayırdır?
İşte Cemil aradı stadyumdan. Ziyarete gitmişsiniz, beni sormuşsunuz. Ben de acaba önemli bir şey var mıdır diye gelmek istedim.
Son 48 saattir neredeydiniz?
Ya gerçekten komiserim siz her tanıştığınız insanı böyle sorguya alıyor musunuz yoksa bana özel mi? Çünkü artık biraz kişisel algılamaya başlayacağım. Ya şu arkadaşı peşime taktınız. Hiçbir şey çıkmadı. Şöyle yapalım biz. Şüphelendiğiniz bir şey varsa bana direkt sorun. Bu konuyu aramızdan çıkartalım.
Olur. Gaziantep'te ne işin vardı?
Antep mi? Ben İstanbul dışına çıkmadım ki.
Öyle mi?
Öyle. Yani inanmıyorsanız stadyumda çizelge var, kart basıyoruz. İnanmıyorsanız bakabilirsiniz.
Tamam. Sorun yok o zaman. Ben de öylesine gelmiştim zaten. Baktım yoksun çıktım.
Çok güzel. O zaman bir sorun yok.
Yok.
Çok iyi.
Buyurun.
Biraz tuhaf olacak ama benim bir arkadaşım var. Restoranda şef. Çok da iyi yemek yapar. Orada beraber bir yemek mi yesek acaba?
Ali Bey, tahmin edersiniz ki ifadesini aldığım insanlarla yemeğe çıkmıyorum.
Ama bu biraz onur kırıcı oluyor. Yani ben ifade vermiş olabilirim ama suçlu değilim. Bir fark yaratmıyor mu?
Sizce?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ömer, sen hazır ol. Birazdan çıkarız, eve bırakırsın beni.
Tamam komiserim, bekliyorum.